Hepinize merhaba arkadaş. Sizlerle beraber Tarıbox açıyoruz. Pardon, ters. Tarıbox açıyoruz. Her videoda artık yüzümü göstereceğim. Hop. Babam bilmeyene kalmış. Bu sakızı hangi videoda çiğneyim? Açacağım vlog videosunda mı? Yani ev tanıtım videosunda mı? Yoksa bir tane dans çekeceğim, bak çok kötü olabilir. Şu dans. Bak. Onun karşılığında bu sakız diyeceğim. Alta yorumlara yazın. Hangisi olduğunu. Böyle blog videosunda mı? Yoksa o dans videosu tam olduğunu yazın. Onlar babam okuyacak. Ben okuma yazma bilmiyorum. Ben daha birinci sınıf. Hayır, ben senin ha hocam, ben daha birinci sınıfım. Böyle bir şey çıktı. Bekle. Bu bir kalem. Bir kalem. İçinden hesap makinesi çıktı. Bu sakızı şimdi mi çiğneyim? Hadi geliyor ya vlog. Vlog mu çekeceğiz yoksa ben ikisini de atıyorum. Hadi bay bay. Bekle, ters çevirip. La.